Selam P S P severler, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda P S P'de son zamanlarda zevk alarak oynadığım oyunları sizler için listeledim. Genel anlamıyla bu oyunların büyük bir kısmını büyük ihtimalle ilk defa duyacaksınız diyebilirim. Tabii bu listedeki oyunları oynamak için illa da bir P S P'ye ihtiyacınız yok. Bir cep telefonu, bir tableti, hatta benim gibi Steam Deck üzerinden de büyük bir keyif alarak da oynayabilirsiniz. Videoya başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam olacak. Kanaldaki videoların yüzde doksan altısı abone olmayanlar tarafından izleniyor. Tamamen ücretsiz olan abone olma özelliği sayesinde abone olarak desteğinizi gösterirseniz oldukça sevinirim. Lafı fazla uzatmadan herkese şimdiden iyi seyirler. P S P'de güzel bir R P G oyunu mu arıyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Oyunda iki karakterimiz Lucinde ve Krish'i kontrol ediyoruz. Oyunun en dikkat çekici yönlerinden biri sıra tabanlı savaş sistemi ve stratejik derinliğinin olması. Karakterinizi özelleştirebilir, yeteneklerini geliştirebilir ve eşyalarını da yükseltebilirsiniz. Grafikler bir P S P oyunu için oldukça tatminkar ve oyunun atmosferi ve müzikleri gerçekten de harika olduğunu söylemem gerek. Gromin, sevimli bir kızın fantastik bir dünyada canavarlarla savaştığı eğlenceli bir aksiyon macera oyunu. Oyunda Parin adlı ana karakteri yönetmekteyiz ve köyümüzü canavarlardan kurtarmak zorundayız. Oyun renkli grafikleri, eğlenceli karakterleri ve oldukça da basit kontrollere sahip. Biraz kısa bir oyun olsa da oldukça eğlenceli bir yapım. Ayrıca bu oyun geçtiğimiz yıllarda remaster olarak P C için yayınlandığını da belirtelim. Dissidia Final Fantasy serisinin ikonik karakterlerini içeren bir dövüş oyunu ve P S P platformunun en çok satan oyunlarından biri. Oyun aksiyon dolu savaşları ve derin stratejik unsurlarıyla dikkat çekiyor. Her karakterin kendine özgü yetenekleri ve hareketleri mevcut. Grafikleri ve oyunun atmosferi harika bir şekilde sağlayan sesler de bu oyunun baş tacı diyebiliriz. Ortalama bir hikaye modunda yer alan oyunda eğer sıkı bir Final Fantasy hayranıysanız kesinlikle bir göz atın derim. Beni bilen bilir, çok fazla anime izlemem ama anime oyunlarını severek oynarım. Bu oyun da onlardan biri. Oyun Edo döneminin Japonya'sında geçen bir hikayede bir savaşçıyı ve onun yakın arkadaşını konu alıyor. Biraz aksiyon, biraz romantizm, her şey var bu oyunda. Hatta bu oyuna baktıktan sonra animesine de bakma ihtiyacı hissettim. Zira Japonya ve samurayları çok seviyorum. Eğer oyun ilginizi çektiyse bir açıp göz atın derim.
Castlevania'nın en iyi oyunlarından biri bana göre çok arka planda kalmış overrated bir oyun aslında. Pek fazla bilinmiyor ama P S P'nin benim için en iyi ilk oyun oyunundan biri. Daha öncesinde de birkaç videoda yer verdim ve tekrardan yer vermek istedim. Kimsenin gözünden kaçmasın ve herkes Castlevania'nın bu oyununa kesinlikle bir göz atıp oynasın derim. Rengoku'da androidlerin kendi benliklerini kazanmasıyla beraber ortaya çıkan bir isyan ve bu isyan içerisinde yer alan bir aşkın hikayesine tanıklık ediyoruz. Aşk hikayesi her ne alaka diyebilirsiniz ama burada androidlerin sevgiye aç olduklarını görmekteyiz aslında. Ayrıca oyunumuz aksiyon odaklı bir oyun ve bol bol aksiyona girmekteyiz. Hem aksiyon hem hüzün hem de romantizm bir arada açıkçası. Videoda gördükleriniz hoşunuza gittiyse bir göz atın derim. Daha öncesinde sizlere Tekken altıdan bolca bahsetmiştim. Şimdi sıra Tekken'in beşinci oyununda. Serinin en iyisi kabul edilen Tekken beşin en iyi P S P uyarlaması diyebilirim. Neden derseniz bol karakter seçeneği, oyun modları ve harika görsel tarzıyla Tekken serisinin en başarılı oyunu bana göre. Günümüzde ise Tekken sekizi büyük bir merakla beklerken daha önce hiç Tekken serisini oynamadıysanız Tekken'in P S P versiyonlarına kesinlikle bir şans verin derim. Aynı isimli popüler anime ve manga serisine dayanan oyunumuz listede olmasının en büyük nedeni harika bir oynanışının olması. Oyunumuz drift odaklı bir yarış oyunu, yani standart bir yarış oyunu değil. Oyunda geniş bir araç yelpazesi ve gerçekçi bir sürüş deneyimi bulunuyor. Oyunun müziği ve atmosferleri oldukça başarılı ama zorluk konusunda da oldukça zor bir oyun olduğunu altını çizmem gerek. Sıkı bir yarış oyuncusuysanız bu oyunu kesinlikle oynama listenize alın. Bir videomuza da Sonic'i konuk alalım. Bildiğiniz üzere son yıllarda sinema dünyasında adeta patlayan bir isim oldu Sonic. Hem aksiyonu hem de eğlencesiyle film tarafında başarılı işler çıkarırken oyun dünyasının da en popüler isimlerinden biri. Şimdi sırada P S P'de oynadığımız Sonic Rivals'ta. Sonic Rivals görsel tarafta oldukça başarılı işlere imza atan bir oyun. Ayrıca hızlı tempolu yarışları, eğlenceli mekanikleriyle neredeyse tüm Sonic evreninde yer alan oynanabilir karakterleri bu oyunda da kullanabiliyorsunuz. Kısacası Sonic hayranıysanız Sonic Rivals tam da sizlere göre.
P S P ilk çıktığında Test Driver'a oldukça şaşırmıştım. Neden derseniz ben o zamanlar Xbox yüz altmış sahibiydim ve birebir olarak aynısını P S P'ye getirmeyi başarmıştı oyun yapımcıları. Açık dünyaya sahip olan oyunumuz bildiğiniz üzere gerçekçilik odaklı bir yarış oyunu. Geniş araç yelpazesi, detaylı çevre tasarımları ve en önemlisi oyunda bizleri adeta özgürce serbest bir şekilde bırakan bir oyundu. Oyun görsel olarak da ses olarak da oldukça iyi bir durumda. Hatta araba fizikleri de günümüzde halen daha birçok yarış oyununa taş çıkarıyor diyebilirim. Kısacası Test Driver'ın P S P versiyonunu her oyun severler kesinlikle şans vermeli diyebilirim. Evet Babürler, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin liste içerisinde en sevdiği P S P oyunu hangileri aşağıya yorumlar kısmına bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.